Hayatım, ben bir lavaboya gidip geliyorum hemen.
Bir dakika bakar mısın?
Buyurun.
Sen içeride kimle oturuyorsun biliyor musun?
Kimle oturuyorum pardon? O benim erkek arkadaşım.
Benim 10 yıllık kocam kocam. <laughs> Seni kendine metres yapmış, haberin yok.
Ne diyorsun sen ya? İnanmıyorum.
Al tatlım al bak. Sola doğru kaydır kaydır bak. Kaydır kaydır.
Sen utanmıyor musun? Az önce 10 yıl önce evlendiğin kadınla karşılaştım tuvalette.
Ne? 10 yılı... Ama 10 yıl olmuş ya. 10 yıl önce ben dün ne yediğimi hatırlamıyorum ki. Evlenmiş miyim ya ben 10 yıl önce? Ama 10 yıl olmuş ya.
Biz burada ne yapıyoruz lan? 2 yılımı yedin lan benim. Metres miyim ben? Eli karısı 50 tane laf söyledi bana tuvaletin önünde. Püh! Lanet olsun, bütün erkekler aynı ya.
Ay ne çıktı bunun içinden ya?